Bakın ablam açtı ilk, ilk şeysini. Böyle katlayacak, kenara koyacak. Değil mi abla, dinlenecek.
Hı hı.
Sonra tekrar öbürlerini yapıp sonra tekrar açıyor. Yağı az olmuş, ben sana söyleyeyim.
Olmadı öyle.
Olmamış mı? Tamam.
Şey yapacağız biraz.
Ben çok biliyorsun ya, zaten içine koyacağız dese. Bizim evde e, normalde bir araya geldiğimizde hamur işi türü her şeyi ablam yapar. Açmayı çok güzel yapar. Ben evet oklavayla açamam ama kendimce bir şeyler yaparım yani hani ama ben merdaneyle açmayı seviyorum evet.
Merdaneyle açmayı seviyorum.
Ama tabii ki ablam varken e, bana pardon ama bir şey yemek düşer. Siz anladınız onu. Ablamın eline su dökemem asla.
Burada dinlensin.
Tamam.
Açacağız sonra.
Sen benim hangi tasımı kırdın bakayım? Gözetleyin bakayım.
Şöyle yuvarlak yuvarlak renkli, renkli bordo rengi vardı.
İnciğini Yuvarlak yuvarlak orada.
Oraya, oraya bak. Şurada bir yere.
Ha, çöpe mi attın? Ay sevdiğimi kırmış. Aman ablam canın sağ olsun be.
He ya.
Sen de hepsi... Abla al şunu da al, bunları da kır.
Şeyler
Al al al. Al abla kır kır. Ha, at ablam at. Senden önemli değil hiçbir şey.
değil mi yavrum?
Tabii ki ablacığım ama hiçbir şeyin, istersen bütün evi yık. Senden önemli.
Bütün tabakları kırayım sonra ben de evdekilerini götürürüm.
Hiç gerek yok.
Değil mi?
Canım sana feda olsun. Sen yeter ki bir yere gitme. Sen burada kal. İşin gücün yap. İster kır, ister kırma. İster evi yak, ister yakma. Orasını ilgilendirmeye beni, tamam mı?
Öyle mi diyorsun?
İstediğin... Şimdi ablamla bir anlaşma yaptık arkadaşlar. Onu biz dün yapmıştık da spontane gelişmişti. Ben dedim bunu çekmeliyim. Şimdi aklıma geldi. Şimdi ablamla yaptığım anlaşmayı anlatıyorum size. Ablamı göndermeyeceğim. Hep burada kalacak, benim yanımda kalacak. Ama karın tokluğuna kalacak. Ama bütün işimi de yapacak. Tabii ki bütün işim derken işte yemeği ablam yapıyor, gerisini ben yapıyorum aslında. Değil mi ablam? Ablam yerleri siliyor, ben süpürüyorum. Çamaşırları katlıyor ablam. Ben yine süpürüyorum. Ama ben sadece süpürüyormuşum. Geri her şeyi ablam yapıyormuş. Neyse konumuz o değil. Şimdi siz oraları karıştırmayın. Ablamla yaptığım anlaşmayı nasıl buldunuz? Karın tokluğuna iş teklif ettim.
Diyecekler
Mübarek ne güzel pişiriyorsun be. Yani ben gibi güzel pişiren var mıdır bakın? Yoktur. Yapan değil, pişirmek önemlidir.
kesin değil. Öyle mi diyorsun?
Tabii canım, yapan sadece açıyor bitiyor. Ne olacak ki? Bakın ben pişiriyorum.
Hmm.
Böyle çeviriyorum. Tepsirmiş mi bu? Biraz daha olsun değil mi?
Tepsi, e, bu taraftan alacağım. Ha, ha şekilde çevirebilirsin Dursun Hoca.
Aynen. Çok becerikli.
Ha,
Tuğrul çok şanslısın kocam. Yani bu kadar şanslı da olmasaydın yani. Sen anasının karnından bu kadar mı şanslı doğar karının eli her şeye yakışıyor.
o kadar mı şanslı?
Açma hariç. Onu da yapamayayım. Mübarek ne güzel pişiriyorsun be. Yani ben gibi güzel pişiren var mıdır bakın? Yoktur. Yapan değil, pişirmek önemlidir.
Kesinlikle. Öyle mi diyorsun?
Tabii canım, yapan sadece açıyor bitiyor. Ne olacak ki? Bakın ben pişiriyorum.
Hmm.
Böyle çeviriyorum. Tepsirmiş mi bu? Biraz daha olsun değil mi?
Tepsi, e, bu taraftan alacağım. Ha, ha şekilde çevirebilirsin Dursun Hoca.
Aynen. Çok becerikli.
Ha,
Tuğrul çok şanslısın kocam. Yani bu kadar şanslı da olmasaydın yani. Sen anasının karnından bu kadar mı şanslı doğar karının eli her şeye yakışıyor.
o kadar mı şanslı?
Açma hariç. Onu da yapamayayım. Üç tane pişirdik. Ay niye bu buharlandı?
Elini yansın.
Çok pardon. Şimdi bunu pişiriyoruz. Ablam da açıyor. Yağlı yağlı telefonu tut. Ama ondan mı acaba ya? Şu an buharlandı bu bir. Yok, ışıktan. Işıktan, burada öyle değil.
Hmm.
Üç tane pişirdik. Ay niye bu buharlandı?
Elini yansın.
Çok pardon. Şimdi bunu pişiriyoruz. Ablam da açıyor. Yağlı yağlı telefonu tut. Ama ondan mı acaba ya? Şu an buharlandı bu bir. Yok, ışıktan. Işıktan, burada öyle değil.
Hmm.
Şimdi pişti bakın. Şöyle tel tel olması için böyle yapıyoruz. Yani bir de ablam ben bir şey beceremiyor der.
Maşallah beceriyorsun yavrum. Hı hı.
Ben beceriyorum abla ya.
Benim elimi alacaksın yakında.
Gözüne girdin mi?
Girdin girdin.
Ha, İş yapmama gerek yok değil mi?
Çevir şimdi, alt üst et yavrum onu şimdi.
Ha?
Ha, tamam.
Şimdi şöyle, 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 şöyle.
Ha. Ha, katmerleri ayrılsın kat kat.
Tel tel oldu. Evet.
Ha, tamam şimdi onu alabilirsin. Gevremesin çok.
Tamam. Kurumuş da o yüzden.
İşte biraz kısalım onu.
Kıstım, iyice kıstım.
Tamam. Hı. Oh. Mis.
Yakın olan gelsin. Buyursun gelsin.